İş Dünyası'na hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugün iş makineleri sektörünü konuşacağız. Borusan Cat İcra Kurulu Yönetim Kurulu Başkanı Özgür Günaydın bizlerle birlikte olacak. Pandeminin ardından artan konut satışlarına beraber sektörde bir hareketlilik oldu mu? Altyapı yatırımları ve önümüzdeki süreçte iş makinelerindeki dijital dönüşüm, bu süreci nasıl değerlendiriyorlar ve yaklaşık 6 ülkede operasyonları devam eden Borusan Cat'in yeni dönem hedeflerini dinleyeceğiz kendisinden. Hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum Özgür Bey.
Merhaba Hande Hanım, nasılsınız? Görüşmeyeli.
Teşekkür ediyoruz.
Her şey yolundadır umarım.
Evet. Özgür Bey, öncelikle şunu sormak istiyorum. Normalleşmeyle beraber artan bekleyen talep ve cazip kredi faiz oranlarıyla birlikte konut satışlarındaki artışları gördük hep beraber. %125 oranında artışlar var bir önceki aya göre yaşanan. Dolayısıyla iş makineleri sektörüne yansıması nasıl oldu? Yeni projeler bazında baktığımızda, çünkü iş makineleri Türkiye'de ağırlıklı gayrimenkul sektöründe ve beraberinde altyapı yatırımlarında kullanılmaktadır. Bu vesileyle normalleşmeyle beraber bu süreci nasıl geçirdiniz bu 3 aylık dönemi? Oradan başlayalım isterim.
Evet, teşekkür ederim Hande Hanım. Evet, normalleşmeyle beraber faizlerin düşmesiyle iş makineleri sektörünün pazarında Türkiye'de özellikle büyüme oldu Haziran-Temmuz aylarıyla beraber. Pandemi dönemindeki daralmanın çok çok daha iyi yüksek pazarlar geldi. Biz de onun reaksiyonunu verdik, ona uygun çözümler sunduk. Şu aşamada bu trend devam ediyor. Ama sizin de söylediğiniz üzere biz sadece Türkiye'de değil 6 ülkede operasyonumuzu yürütüyoruz. Ayrıca da 3 tane ana segmentte yürütüyoruz. İş makineleri, güç sistemleri ve madencilik. Pandemi süreci iş makineleri sektörünü etkilemişti, daraltmıştı. Diğer sektörlerde herhangi bir daralma görmedik. O zaten rutin devam ediyordu. Dolayısıyla hele ilk 8 aya baktığımızda da paralel şekilde hayatın devam ettiğini gördük. Normalleşmeyle beraber de biraz artış var.
Peki ilk 8 aylık finansal performansına bakalım Borusan Cat'in. Bu kapsamda satış karlılık cephesinde performans nasıl ilerledi?
İlk 8 ay 6 ülke toplamında ve 3 endüstride değerlendirdiğimizde oldukça başarılı geçti bizim için. Tabii şey değişti, iş yapma şekli değişti. Pandemiyle beraber, karantinayla beraber özellikle online satışlarımız bizim çok arttı. 5 milyon dolara yakın bir online satışımız var. Sene sonunda 7 milyon dolarlar seviyesine gelecek. Satış şekli değişiyor, iş yapma şekli değişiyor.
Satışların cirosu olarak biraz düşüş var demin bahsettiğim üzere inşaat sektöründe ama karlılık rakamlarımız hem optimizasyon, verimlilik açısından hem de bizim çok farklı alanlarda iş yapmamız nedeniyle geçen seneye paralel sonuçlar getirdi bize. Yıl sonuna doğru da böyle devam edeceğini ummaktayız.
Peki 6 operasyondan bahsettiniz. Bu 6 operasyon hangi ülkelerde? Burada büyüme kaydettiniz mi? Yılbaşında koyduğunuz hedeflerin neresindesiniz?
Biz Türkiye dışında Azerbaycan, Gürcistan, Kırgızistan, Kazakistan ve Uzak Doğu Rusya'dayız. Bizim Türkiye'deki işimiz toplam ciromuzun %25'i aslında. Üç endüstride baktığımızda madencilik devam eden yatırımlar ve emtia fiyatlarının çok düşmemesi nedeniyle devam etti. Güç sistemleri kısmında özellikle Türkiye'de marin ve enerji işimiz var. O büyüdü. Mesela Türkiye'de römorkör motorları üreten ve satan büyük firmalarımız var. Bunlar çok büyük firmalar. Dünya çapında da büyük firmalar. Onlara satışlarımız devam etti. Orada büyüme kaydettik. Son dönemde özellikle çöp gazıyla enerji üretimi ya da işte şehir hastanelerinin hızlandırılmış yapılmasıyla ilgili enerji ihtiyaçlarının karşılayan bir güç sistemleri işimiz var. O büyüdü. Kazakistan, Rusya'da önemli, Kırgızistan'da önemli madencilik işlerimiz var. O operasyonlar pandeminin sıkıntılarına rağmen devam etti. Dolayısıyla inşaat sektöründe yaşadığımız sıkıntı bu 6 ülkede işin biraz küçülmesine neden olsa da diğer 3 segmentte, 3 endüstride hemen hemen her ülkede ya bütçemize paralel, öngörülerimize paralel ya da biraz üstünde oluştu.
Peki önümüzdeki süreçte farklı bölgelere yatırım radarınızda mı?
Evet, aslında Borusan Caterpillar'ın çok önemli bir temsilcisi. Dünyada 164 tane temsilcisi var Caterpillar'ın ve biz 6 ülkeye sahibiz. Genelde ülkelerin yerel şirketleriyle çalışıyor ama bizim gibi hızlı dışarıya yatırım yapabilen, stratejik anlamda Caterpillar'la uyumlu şirketlere yeni bölgeler verme iştahları da var. Biz Borusan olarak buna çok iştahlıyız. Performansımız da Caterpillar tarafından çok takdir ediliyor. Yani hem pazar payı kazanımlarımız hem müşterilerimize yarattığımız değerler, çözümler açısından da çok takdir görüyoruz. Onun için büyüyoruz. Zaten işte 26 yıl önce bu temsilciliği Türkiye'ye aldığımızda diğer ülkeleri peyderpey aldık. En son mesela 2015 yılında Uzak Doğu Rusya'yı bu yüksek performansımız ve Caterpillar'la uyum nedeniyle aldık. Caterpillar da bu yönde bir niyet belirliyor. Bizim de bu iştahımız çok fazla. Caterpillar da bununla beraber aynı yönde düşündüğü için fırsatları çok yakından izliyoruz ve bu fırsatlara yatırım yapmayı bekliyoruz.
Peki Özgür Bey, büyüme stratejisi çerçevesinde özellikle yurt dışında hangi bölgeleri radarınıza aldınız?
Ya bizim için içinde bulunduğumuz işte CIS dediğimiz işte Rusya'nın işte Orta Asya'nın bulunduğu bölgeler bir fırsat alanı. Afrika çok önemli bir fırsat alanı. Onun Orta Doğu'yla beraber. Onun sebebi şu, Türk inşaat firmaları çok güçlü bu bölgelerde ve çok iyi işler yapıyorlar. Yani Afrika'daki büyük projelerin %10'dan daha fazlasını Türk müteahhitleri yapıyor. Bizim de Türk müteahhitleriyle, büyük müteahhitlerle çok yakın ilişkilerimiz var. Hatta onların oradaki projelerine destek oluyoruz yakından. Bu anlamda da iştahımız var. Orada da fırsatlar doğacağına ben inanıyorum. Müşterilerimiz de çok memnun oralarda verdiğimiz hizmetlerimizden. Dolayısıyla oralarda fırsatlar doğacağına ben inanıyorum.
Peki bu yıl içerisinde gerçekleşir mi?
Çok uzun süreçli bunlar Hande Hanım. Yani çünkü bunun bir satın alma süreci, inceleme süreci, pazarı anlama süreci var. Onaylanma süreci daha basit bir şey. Onun için zaman alıyor yani birkaç yıllara yayılan şeyler. Ama niyet çok önemli. Fırsatlar bazen çok hızlı çıkabiliyor. Biz o çevikliği gösterebiliyoruz. Yani Rusya'da çok hızlı davranmıştık. Çok hızlı bir şekilde o satın almayı yapmıştık orada. Benzer şekilde çıkıp yapabilir ama bu sene içinde ancak ön çalışmaları olacağını düşünüyorum. Çok fazla ortaya bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Ama biz bu performansımızı devam ettirerek bu şansımızı arttırıyoruz.
Bu ön çalışma Afrika pazarı üzerinde mi olacak Özgür Bey?
Yani aslında global, çünkü Caterpillar da aslında performansa, stratejik uyuma çok bakıyor ve bu değişimleri yapıyorlar. Yani her yerde yapıyor. Amerika'da da yapıyor, Avrupa'da da yapıyor, Afrika'da da yapıyor, CIS'te de yapıyor. Ama CIS ve Afrika zor pazarlar, zorlayıcı pazarlar. Buralardaki fırsatlar aslında daha fazla, daha hızlı ortaya çıkabilir.
Peki vaka sayısının son dönemlerde özellikle baktığımızda Mayıs ayının yeniden pik seviyeslerini yaşıyoruz Türkiye genelinde. Üçüncü çeyrek ve yıl sonuna dair hedef planlarınızda bir revizyona gidiyor musunuz? Beklentiniz nedir?
Ya biz çok gitmiyoruz çünkü aslında pandemi koşullarında çalışmayı öğrendi organizasyonumuz. Vaka sayıları ile ilgili benzer endişeleri bizler de taşıyoruz organizasyonumuz içinde. Dolayısıyla özellikle çalışma arkadaşlarımızın kendi sosyal hayatlarında dikkatli olmasını, maske takmasını, gerekli tedbirleri çok yakından uygulamasıyla ilgili yoğun iletişimler yapıyoruz. Çünkü bulunduğumuz ülkelerde aynı trendi, sizin bahsettiğiniz trendi gördük, bir rehavet oluştu. O arttı. Tabii bizim işimizi şöyle etkileyebilir. Özellikle maden sahalarında çok yoğun kadrolar çalışıyor. Hem müşteri tarafında hem bizim tarafımızda. Vaka sayıları çok arttığı zaman çalışacak kişi bulmakta zorlanabiliyoruz. Ya da oralarda belli karantinalar oluyor. Bu işimizi etkileyebiliyor. Ama biz Temmuz sonu itibariyle yapmış olduğumuz projeksiyon mertebesinde görüyoruz şu aşamada. Öyle bir endişemiz yok. Çünkü şöyle, beyaz yakamızın çok büyük bir kısmı ofis dışında çalışıyor. Ağırlıklı olarak evden çalışıyor. Buna satış kadrolarımız dahil. Servis operasyonlarımız, komponent yenileme merkezlerimiz tamamen bu şartlar altında hijyenik koşullarda çalışmaya Alışkın. Hiç kapatmadık hiçbirini. Her bir operasyonelde. Hatta bu tesislerimiz tamamen full faaliyette hayata geçirdiler. Bizim geçen seneye göre çalışan makineler ve jeneratörler, motorlar daha az çalışmasına rağmen oraya vermiş olduğumuz müşteri destek hizmeti dediğimiz yedek parça servis hizmetleri düşmedi mesela. Burada pazar kazandık. O kapasitemizi kullandık ve bunu bu zor şartlarda yerine getirdiğimiz için aslında bu şartlara uyumluyuz. Çünkü kültürümüzün bir parçası aslında bu değişikliklere çeviklikle uyum sağlayabilmek. Bunun için de çok önemli transformasyonlar geçirdik organizasyonun içinde. En önemlisi bunlardan bir tanesi dijitaldi zaten. Dijital hayatımızı hem içte iş yapma açısından hem de müşterimize çözüm sunma açısından çok büyük etki yarattı. Pandemi de bunu biraz arttırıcı bir ortam sağladı. Onun için de hani kendimize bu anlamda çok yetkin, güçlü ve hazır hissediyoruz.
Peki dijitalleşme yönündeki yatırımlarınızı özellikle iş makinelerinde soracağım ama genel itibariyle Sayın Günaydın, ortalama ticari kredi faiz oranlarının arttığı bir süreçte büyüme rakamlarını karşıladık. Burada da %9.9'luk daralma projelerde de kendisini gösterdi. Dolayısıyla ticari kredilerdeki daha kanallara erişimdeki zorluk ve beraberindeki bu daralma iş planlarınızda bir değişikliğe gitmenize neden olur mu?
Olmuyor şu aşamada çünkü iş makinesi sektörü dediğim gibi işimizin üçte biri ve bizim işimizin ağırlıklı bir kısmı işte müşteri destek tarafında. Yeni ünite satışlarındaki pazar zaten daralmıştı Türkiye'de 2018'de yaşadığımız ekonomik sıkıntılardan dolayı. Dolayısıyla oradaki daralmanın alt limitlerine geldiğine inanıyoruz. Biz ancak yukarı yönlü bir hareket bekliyoruz ya da benzer paralellikte olur. Tabii ki haklısınız. Yeni projelerin yapılması için çok önemli ama biz Borusan Cat olarak ağırlıklı olarak büyük altyapı projelerinde çalışıyoruz. O projeler zaten devam ediyor. Bunların başlaması da bir müddet alıyor. Oysa ki konut için küçük olan kısımlarda ise daha limitli ve daha küçük satışlar var. Bizim orası daha az odak alanımızda. Dolayısıyla kendimizi güçlü hissediyoruz. Aynı zamanda güç sistemleri dediğimiz bölümde de bahsetmiş olduğum enerji yatırımları ve hastane yatırımları, veri merkezi yatırımları nedeniyle pazar oldukça iyi durumda ve bizim geçmiş senelerden uzun dönemli satmış olduğumuz projelerin realizasyonlarını yapıyoruz şu aşamada. Peyderpey şehir hastaneleri açılıyor. İşte ne bileyim çöplerden enerji üretilmesi için santraller kurumları yapılıyor. Bunlar da bize çok ciddi avantajlar sağlıyor. Madenler keza aynı şekilde çalışıyor. Madenler çalıştığı için de bizim iş planımızda aşağı yönelik bir öngörümüz yok şu aşamada.
Peki Özgür Bey, yıl sonuna dair ihracatta hem hizmet hem iş makinesi ihracatındaki gelir beklentiniz nedir?
Biz ithal ediyoruz iş makinelerini, Caterpillar ürünleri yapıyoruz.
Evet.
İhracatla ilgili gördüğümüz kadarıyla ihraç edilen pazarlarda da bir daralma var. Yani Türkiye'nin iş makinesi üreticileri de var. O üreticilerin ihraç ettiği pazarlarda yani Afrika, CIS ya da diğer ülkelerde de aslında pazarların daralması var. Oraya doğru bir büyüme beklemiyorum açıkçası. Ama biz şunu yapıyoruz.
Biz eski makineleri, eskiyen kullanılmış makineleri kendi komponent yenileme merkezlerimizde yeniliyoruz. Yenilediğimiz zaman da onlara işte yeni seri numaraları veriyoruz, garanti veriyoruz ve bunları ihraç ediyoruz. Aslında o açıdan da son 2 yılda çok önemli işler yaptık.
Evet.
Dünyanın bir sürü ülkesine iş makinesi ihracatı yaptık. Bunun geçen seneyle paralel dengeli gitmesini bekliyoruz şu aşamada.
Evet ve diğer yanda iş gücüne dair bunu bahsetmişken şunu da sormak istiyorum. Bir takım tedbirler alınıyor. Kısa çalışma ödeneği 31 Ekim, diğer yanda iş fesih yasağı da 17 Kasım'da bitecek. İş gücü piyasasının sürdürülebilir kılma adına hangi yapısal düzenleme ve tedbirlere ihtiyaç olduğuna inanıyorsunuz?
Ya şöyle, yani bizim Borusan Cat adına isterseniz buna cevap vereyim.
Evet.
Biz optimizasyona çok inanıyoruz. Yani bir sürü süreçlerimizde ve fonksiyonlarımızda dijitali kullanarak, transformasyonu kullanarak çok optimizasyon yaptık ve burada bir takım tasarruf alanları yarattık. Ama yeni iş ihtiyaçları da var. Dolayısıyla biz aslında işe alım yapıyoruz işten çıkartma yerine. Mesela bir örnek vereyim. Çok yeni 6 tane alfa dediğimiz üniversitenin son sınıftaki arkadaşımızı aramıza kattık. Bunu biz her sene yapıyoruz. Borusan grubunun 30 yıldır yaptığı bir uygulama bu. Biz geçen sene, bu sene, bu sene 6 tanesini işe aldık. Bunlar ileriye dönük yatırımlar. Çünkü bu periyotlar da, bu zamanlar da geçecek. Dolayısıyla iş gücü yatırımı aslında çok önemli. Özellikle yeni bakış açısıyla gelecek, yeni iş hayatına alışacak arkadaşlarımızı, iş gücümüzü dahil etmeye çalışıyoruz. Onun için bizim Borusan açısından herhangi bir şekilde, hiçbir şekilde böyle bir tasarrufumuz yok. Tam tersine istihdam yaratıyoruz. Bütün ülkelerimizde bu arada, yani Kazakistan'da mesela çok büyük bir proje imzaladık. Ciddi miktarda kişi işe aldık.
Ne kadarlık büyüklükteki bir ekonomik değere sahip projeden bahsediyoruz? Kazakistan'daki bu en son projeniz.
Ya Kazakistan'da şöyle, dünyanın en büyük bakır üreticilerinden bir tanesi bütün maden sahalarının işletilmesi işini bize verdi. Biz sadece iş makinesini satıp yedek parça servis işi vermiyoruz. O makinelerin sahada en iyi şekilde ayakta kalmasını sağlıyoruz. Bunu sadece Kazakistan'da yapmıyoruz. Mesela 3. Havalimanı'nda bizim ekibimiz çalıştı. Yani sahada ekiplerimiz vardı, yedek parça şeylerimiz vardı. O makinelerin sahada çalışmasını sağlıyoruz. Verdiğimiz hizmet bu. Bu yaklaşık yıllık işte 20 milyon dolar civarında bir kontrat ve 300 civarında bir arkadaşımızı işe aldık bu kontratın hayata geçmesi için.
Ve diğer yanda dijitalleşmeye dair...
Yıllık kontrattan bahsediyorum bu arada, 20 milyon dolar.
Evet, yıllık kontrattan. Diğer yanda dijitalleşme yönünde yatırımlarınız olduğunuzu söylediniz ve Ar-Ge merkeziniz.
Evet.
Ne kadarlık büyüklükteki bir yatırıma imza attınız?
Ya dijital bizim en büyük yatırımlarımızdan biri. Yıllardır böyle. Çok ciddi anlamda hem işin donanım kısmına, ki hani aslında bu ciddi yatırım istiyor, ama biz yazılım kısmına da çok büyük yatırım yapıyoruz. Türkiye'de bu alan yeni yeni gelişiyor ama bizim sektörümüzde çok ilginç tabii ki. Bizim yazılım mühendislerimiz var.
Devletin teşviğiyle bir Borusan Cat Ar-Ge diye bir şirketimiz var. Burada 40'ın üzerinde yazılım mühendisi arkadaşımız çalışıyor. Bizim kendi yazılım ihtiyaçlarımızı, ister robotik süreç, proses otomasyonu olsun, ister yapay zeka olsun, ister machine learning denilen makine öğrenimi olsun, bu yazılımları kendi ihtiyaçlarımız doğrultusunda bu arkadaşlarımız yapıyor. Şu anda Borusan Cat'in en büyük yatırımı bu alanlar. Yani bunlar süregelen ve devam eden yatırımlar. Önemli olan tabii bu yatırımları yapmak değil, bu yatırımların geri dönüşünü sağlamak. Çünkü biliyorsunuz Gartner'in çalışmasına göre bu tip dijital yatırımların çok büyük kısmı, %70'in üstündeki kısmı bu başarısız oluyor. İki tane temel sebebi var. Bir tanesi ihtiyaç çok, çok iyi belirlenemiyor ya da o ihtiyacı karşılanacak çözüm çok iyi sağlanamıyor. Biz bunu hızlı öğrendik, çok kolay öğrendik, ucuz maliyetli öğrendik. Onun için süreçleri inceleyen bir birimimiz var. Veri analitiği ve süreç birimimiz var. Strateji birimimiz beraber çalışıyorlar. İhtiyaçları doğru belirliyorlar. Yani hangi yatırım yapayım ki bana faydası olsun diyor. Genelde de bu ihtiyaçlar o süreçlerin sahibi liderlerimizden geliyor. Ve o liderlerden gelen yatırımlar nedeniyle de geri dönüşleri aslında çok etkin oluyor. Şöyle bir örnek vereyim. Yani iş makinesi sektöründe tabii yazılım konuşmak, yapay zeka konuşmak çok şey değil ama iki tane çok çarpıcı örnek var aslında. Bir tanesi muhasebe departmanı. Muhasebe departmanımızın lideri ihtiyacı gördü. Oradaki yani tekrar eden işlerin robotlar vasıtasıyla, yazılım robotları vasıtasıyla yapılabileceğini söyledi. Bunlar banka konsolidasyonları, tahsilatlar, gider raporlarının hazırlanması gibi. Mesela biz onun üzerinde robotu muhasebe departmanında kullanıyoruz şu aşamada ve inanılmaz bir verimlilik sağladık. Buradaki kişi sayısı azaldı ama onları başka alanlarda değerlendirdik. Çok da ciddi anlamda çalışan memnuniyeti sağlamış olduk. Diğer bir alan ise müşteri çok kritik burada. Müşteri memnuniyeti. Yani bizim yaptığımız iş sektörünü tamamen değiştirecek, kökten değiştirecek bir yazılımımız var. Adı Müneccim. Müneccim şunu yapıyor. Normalde iş makineleri motor sektöründe reaktiftir sektör. Bakım ihtiyacı, onarım ihtiyacı olduğunda en hızlı, en uygun ve en kaliteli şekilde çözmeye çalışırsınız. Bütün sektör böyle çalışır. Bizim altı ülkemizde şeyde ama biz bunu şu anda tersine çevirmeye çalışıyoruz. Şöyle düşünün. O iş makinesinin komponentinin arızasını öngören bir robot yaptığınız ve bunu kendi kendine öğrendiğini, bir yapay zeka yaptığınızı düşünün. O zaman hem maliyetler düşüyor hem o iş makinelerinin çalışması, sahada kalması artıyor ve müşteriye inanılmaz bir değer yaratıyor. Bu yazılım mesela bizim arkadaşlarımız yaptı süreçleri analiz ederek ve dünya çapında inanılmaz bir takdir gördü. Biz dijital öncü ödülü aldık dünyada 2018 yılında. Ondan sonra Caterpillar da çok etki yarattı. Cat'in çok farklı dealerları Avrupa'dan, Amerika'dan, Avustralya'dan bizi ziyaret ettiler ve buna baktılar. Ve burada da çok ciddi yatırım yapıyoruz. Beni çok sevindiren kısmı genç Türk mühendislerimiz, yazılım arkadaşlarımız, sürecin sahipleri, onlara fırsatlar verdiğinde inanılmaz işler yapıyorlar.
Yani sektörün dinamiğini değiştirecekler. Yani bunun katkısı dünyaya global, yani sürdürülebilirlik açısından da çok önemli. Çünkü daha az atık demektir, daha az onarım maliyeti yapmak. İş makinelerini sürekli veya jeneratörleri sürekli sahada kullanmak müşterimizi çok memnun eder. Mesela havaalanı projesi beklenenden çok daha hızlı bitti. Çünkü orada biz bu teknolojileri kullandık ve makineleri %98 oranında işte tuttuk. Bunun sağlık tesisinde, veri merkezinde, işte ne bileyim enerji santralinde olduğunu düşünün. Sürekli çalışan bir mekanizmaya gittik ve dijital hakikaten bu anlamda bizim katlanarak büyümemizi çok sağladı. Ben bu anlamda da Borusan Cat'i hakikaten çok önde görüyorum. TED dünyasında olsun, diğer taraflarda olsun. Üniversitelerin farklı şeylerin dikkatini çekiyor. Şimdi herkes bizim de bu konuların detaylarını nasıl yaptığımızı yapıyor ama ben şunu temelde söyleyeyim. Temel şey işinizi bileceksiniz, sürecinizi bileceksiniz, müşterinizi iyi anlayacaksınız. Onun ihtiyacına karşı da ekiplerinizi ve şeylere güveneceksiniz. Bu içeride yapılabilecek bir şey. Yani beraberce yapılabilecek bir şey. O anlamda da çok önemli bir yol kat ettiğimizi düşünüyorum.
Peki günün sonunda şunu da sorayım özetle Sayın Günaydın. Bu dijitalleşme, iş verimlilik ve özellikle maliyetlerinizi azaltma konusunda ne kadarlık bir tasarruf sağladı? Bunun ölçümlemesini yaptınız mı?
Evet, çok önemli. Çünkü zaten bir yatırımın geri dönüşü en kritik şeydir. Yani her zaman iş dünyasında biliyorsunuz onu yapmanız gerekiyor. Çok ciddi oranda bizim geçen seneye göre karlılıklarımızı aynı seviyelerde tutmamızın en önemli şeyi o. Yatırdığımızdan daha fazlasına tasarruf sağlıyoruz. Bu net tasarruflar bu arada, yani işletme maliyetinde net tasarruf sağlıyoruz. Müşterimize yarattığımız değer nedeniyle pazar payı kazanıyoruz ki bu daha önemli bence. Çok önemli pazar payları kazanıyoruz. Orada da toplam müşterinin maliyetini düşünüyoruz. Onları da hesaplıyoruz. Şöyle bir rakam söyleyeyim ben size. Biz 2019 yılında 6 ülkede bahsetmiş olduğum komponent yenileme merkezlerindeki yenileme kapasitesi öngörülebilir arıza önleyici tedbirler nedeniyle yaklaşık 80 milyon dolarlık değer yarattık. Bu inanılmaz bir rakam aslında baktığınızda. Bu sürdürülebilirlik açısından. Bunun işte büyük kısmı aslında müşterimize yaratılan değer, bir kısmı bize tasarruf olarak geldi. Ve tabii müşterimize yarattığımız değer de bize aslında pazar payı kazanım olarak yansıdı.
Peki Özgür Bey, online satışlar toplam satışlarınız içerisinde ne kadarlık bir paya sahip oldu? Bu pandemi döneminde buradaki artışı nasıl gözlemlediniz?
Bu çok çarpıcı bir şey oldu. Geçen sene bu binde birler seviyesinden Mayıs ayı rakamı Türkiye %11'ler seviyesine geldi. Ki hani bu retail sektörde dediğimiz o perakende sektördeki oranların üstüne çıktı. Şu anda %5'ler seviyesine gidiyor ama hedefimiz 15, 20, 25'ler seviyesine ve orta ve şey vadede satışlarımızın yarısının buraya gelmesini sağlamak. Bu hem müşterimize hem bize inanılmaz maliyetler sağlıyor. Bir servis hizmet maliyetimizi çok düşürüyor. Biliyorsunuz bankalar bunu özellikle perakende bankacılığında retail banking dediğimiz alanda çok başarılı yaptılar. Müşterimizin verisini tutuyoruz. Yani bizim demin anlattığımız Dijital dönüşümler veriyle ancak olabildi. Yani veriler tutulabilirse ancak onları kullanabiliyorsunuz. Müşteri için büyük kolaylık. Yani eskiden onların için eleman tutuyorlardı. Yani bir sürü süreçleri, prosesleri vardı. Oysa şu anda akıllı telefonlarından, bilgisayarlarından çok kolay bir aplikasyonla aynı Amazon'da, Google'da veya başka alanlarda alım yaptıkları gibi alım yapabiliyorlar, tekrar edebiliyorlar. Orada ciddi destek alabiliyorlar. Bu ciddi yüksek seviyelere gideceğine ben de inanıyorum. Sektörü çok hızlı değiştirdi. Biz bunu öngörüyorduk. Yani 10 yıllık süreç içinde olabileceğini öngörüyorduk ama pandemi bunu çok hızlandırdı. Avantajını da çok yakaladı çünkü çok hazırdık. Caterpillar da çok destek oldu. Ekibimiz çok iyi adapte oldu. Yani özellikle Türkiye operasyonumuz çok hızlı adapte oldu. Çünkü Türkiye'nin dijital olgunluğu da çok yüksek yani. Bir de Rusya'da gördük bu hızlı adaptasyonu. Bazı ülkeler hala teknolojik altyapıları, işte kültür şeyleri açısından biraz bocalıyorlar ama yani özellikle iki ülkede çok çok hızlı adaptasyon gördük.
Peki Özgür Bey, şunu da sormak istiyorum. Kuşkusuz online satışlarınızın payının içerisinde arttığını söylediniz. Önümüzdeki süreçte farklı kanallar düşünüyor musunuz? Değişen iş modellerine dair beklentiniz, hedefiniz nasıl olacak?
Çok var, çok çalışıyoruz aslında. Yani biz sonuçta müşterimize direkt çalışan bir organizasyonuz ağırlıklı olarak ama Türkiye'deki işte marin dediğimiz deniz motorları ve EP dediğimiz ve iş makinelerinde bizim 32 tane bayimiz var. Onlar özellikle servis ve yedek parça hizmetlerini veriyorlar. Bizim bir uzantımız şeklinde bir kanal. Online çok önemli bir kanal ama bence en önemli kanallardan biri aslında iş makinesinin, jeneratörünü en iyi biz biliyoruz. Yani onun doktoruyuz, uzmanıyız, profesörüyüz. Onu müşterilerimiz adına işletebileceğimiz modelleri düşünüyoruz. Yani sahayı yönetmekten bahsediyorum. Havaalanı projesi Türkiye'de bunun çok güzel örneklerinden biri oldu. Bununla ilgili bir sürü projemiz var. Hani havaalanında 3. Havalimanı'nı yapan 550 tane iş makinesinin operatörleri müşterimiz tarafından temin edildi ama bütün bakım onarım işlemlerini, o makinenin performanslarının izlenmesini biz yaptık. Hatta operatörlerin nasıl kullandığını ve verimi işi nasıl değiştirdiğiyle ilgili verileri tuttuk ve müşterimize bu geri bildirimleri yaptık, onları eğittik ve orada bir ciddi performans sağladık. Bence bu da önemli bir kanal. Çünkü kanal olay sadece satmak değil, çözüm sunmak. O çözümü nasıl sunacağınız değiştiriyor aslında hayatı ve işin içine taşın altına ne kadar elinizi koyarsanız. Çünkü bu yatırımlar ciddi yatırımlar. O yatırımları yapıp faydasını almak istiyor müşteri ve orada bir sorumluluk almak lazım. O da bizim alanımız ve bunların hem testlerini yapıyoruz hem çalışmalarını yapıyoruz. Bu da bizim için çok önemli bir alan. Caterpillar da aslında bunu çok yapıyor. Yani birkaç örnek vereyim ben size. Caterpillar mesela otonomus denilen bir iş yapıyor. Operatörsüz iş makineleri çalışıyor. Devasa bu kamyonlar böyle 300 ton 400 ton taşıyan 1500 tanesi dünyanın çeşitli yerlerinde çok başarıyla çalışıyor. Yani özellikle kaza oranları minimize edilmiş durumda, verimlilikler inanılmaz artmış durumda.
Evet. Peki şunu sorabilir miyim Sayın Günaydın?
Buna geliyor.
Özetle Türkiye toplam pazarından ne kadarlık pay alıyorsunuz ve Türkiye'de iş makineleri pazarının ekonomik büyüklüğü nedir?
Türkiye'deki iş makinesi pazarının lideri biziz ciro olarak da zaten bu en yüksek 500 şirket arasında sektörümüzün lideri olarak da her sene paylaşılıyor. Bu sene de geçen sene de oldu. Bizim aldığımız pay da yaklaşık işte %25-30'lar mertebesinde. Çok değişken pazar Hande Hanım. Çünkü tamamen dediğim gibi inşaat sektörüyle de çok paralel oluyor. Altyapı projeleri, büyük bir proje geliyor. Pazar bir anda dinamiklerini değiştiriyor. Ya da Türkiye'nin çok önemli ihracat kalemi var, mermer. İşte Çin'de talep artıyor ya da iş duruyor. Oradaki şey değişiyor. Onun için o kadar değişken ki rakamlar bu seviyede. Ama lideri önemli ölçüde biziz. İyi de rakiplerimiz var, yerel firmalar var. Onlar da çok güçlüler. Onların yurt dışında iş makineleri pazarında da yer aldığını memnuniyetle de gözlemliyorum. Bu da bir Türk olarak beni çok memnun ediyor açıkçası.
Bir cümleyle ilk 8 aylık cironuzu da almak isterim.
Yarım milyar doların üstünde diyeyim.
Efendim?
Yarım milyar doların üstünde.
Yarım milyar doların üzerinde de bir ciro gerçekleştirdiniz ilk 8 ayda diyorsunuz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Borusan Kent İcra Kurulu Başkanı Özgür Günaydın'ı uğurlayarak bir iş dünyasını bugünlük burada noktalıyorum. Saat 19'da yeniden sizlerle birlikte olacağım. Hoşçakalın.